Liberal misiniz?
Çünkü ifade...
Kendinizi liberal olarak adlandırabilir misiniz?
Ya şöyle, bizim parti programımızı e, okuyan ve kendisini liberal olarak tanımlayan arkadaşlar diyor ki bu tam bir liberal partinin programı diyor. Kendisini sosyal demokrat olarak tanımlayan insanlar bizim parti programımızı okuduğunda ya bu tam bir sosyal demokrat programı diyor. Kendini milliyetçi olarak veya Atatürkçü olarak tanımlayanlar parti programımızı okuduğumuzda, okuduklarında diyorlar ki ya bu tam milliyetçi bir partinin programı ya da Atatürkçü partinin programı. Çünkü biz ne yaptık? Toplumumuzun bütün kesimlerini yatay kesen temalar üzerinde yoğunlaştık. Ve ortak yarınlar etrafında buluşan bir e, parti oluşturduk. Bizim partimiz içerisinde kendisini liberal diye tanımlayan arkadaşlarımız var. Fakat farklı tanımlayan arkadaşlarımız da var. Ama bizi bizi bir arada tutan,
Peki siz nasıl tanımlarsınız partinizi? Yani liberal değilsiniz o halde.
la ben bir tek tek bir kelimeyle tarif etmeyi biraz zor görüyorum açıkçası. Bir de bu siyasi terminoloji epey bir yıprandı Türkiye'de. Yani o bu kullandığınız kelimelerin, liberal kelimesinin, muhafazakar kelimesinin, sosyal demokrat kelimesinin ne anlama geldiğini şöyle bir sorun vatandaşlarımıza. Yani liberal deyince ne anlıyorsun diye. O kadar farklı farklı anlamlar yükleyenler var ki. Dolayısıyla yani tek bir terminolojiyle ben kendime bir tanım getirmek e, istemiyorum doğrusu. Yani bir yandan hı, e, kuşku, e, kuşkusuz var.
Peki Ali Babacan'ın içinde Atatürkçülük de var mı? Atatürkçü müsünüz?
Yani e, T E D Ankara Koleji'nde okuyan, orayı birincilikle bitiren, arkasından ODTÜ'de okuyan, orayı da birincilikle bitiren bir insan olarak e, bütün e, okul hayatımız zaten öyle bir ortamda oldu ve e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetimizin kurucusudur. Eğer bu ülke bütün bu rüzgarlara rağmen, içinde bulunduğumuz zor coğrafyaya rağmen, bakın hemen yanı başımızdaki Irak'ı görüyoruz, Suriye'yi görüyoruz değil mi? Komşularımızı görüyoruz. E, Ermenistan'ı görüyoruz. Komşu. Ne haldeler? Bu zor coğrafyada Türkiye Cumhuriyeti sapasağlam ayaktaysa, bu Mustafa Kemal Atatürk'ün attığı sağlam temeller sayesindedir. Ve o ilkeler ve değerler üzerinde bu ülke hala ayakta durmaktadır. Bakın ilk meclisimiz bin dokuz yüz yirmi değil mi? İlk meclis. Türkiye Büyük Millet Meclisi, birinci meclisimiz. Birinci meclisimiz Türkiye'nin o dönemki coğrafyasından her bölgeden gelen insanlarla oluşuyor.
Evet.
İstiklal Savaşı'nın ortasında meclis her gün çalışıyor. Alınan her karar mecliste istişareyle alınıyor bakın. Ortak akıl oluşuyor. Ve orada eleştiriyorlar. Ya savaşın ortasında siz mecliste ne uğraşıyorsunuz kardeşim diyorlar. Orada savaş var, burada siz kanun çıkarıyorsunuz. Ve o zamanki milletvekilleri diyor ki, cephede bizim askerlerimizi ayakta tutan, bizi zafere götürecek olan bu mecliste oluşturulan hukuktur diyorlar. Buradaki hukuktur bu devleti ayakta tutacak ve bu mücadeleyi sağlayacak diyorlar. Bakın bunlar bizim kurucu değerlerimiz. bin dokuz yüz yirmiden bahsediyorum. E yirmi üçte Cumhuriyet kuruluyor. O sağlam temeller üzerinde hala Türkiye Cumhuriyeti var.
Ama bu kurucu